Selamlar herkese, ben İlter Harvin Gürel. Yerleştirme maçlarımın dördüncüsünde üst koridor Jayce oynuyor olacağım. Rakip üst koridor oyuncusunu görmeden seçim yapmam gerekti. Ben de Jayce biraz rahat bir seçim olur diye düşündüm. Hala öyle mi bilmiyorum. Eskiden en azından rahat kategorisindeydi benim için. Karşıma Gnar aldı. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Şunu olarak Hortlan Pençesi var, bir tekrar okuyayım. Tamam, kesmek biraz zor olacak sanırım. Bakalım. Şu anda elo olarak sanırım altın plat arası bir elodayız. Ligimiz gümüş bir civarı olsa da. Yani ligimiz gümüş bir sayılır mı bilmiyorum. O önceden gösterme olayı eşleşeceğin elo'yu göstermiyor muhtemelen. Ya da benim oynadığım saatle alakalı olarak daha geniş bir oyuncu profiline denk geliyor olabilirim. Bunların hepsini aslında mantık yormak yerine doğrudan öğrenebilirim. Bilgi alabilirim. O nedense <laughs> mantık yürütmeye çalışıyorum. Bakalım. Üst koridorda başlamış ormancı. Gragas belki seviye 2 baskını yapabilir buraya. O yüzden hiçbir şekilde itmeyeceğim. Biraz odaklanıp oynama vakti. Aslında Gnar'a karşı agresif oynamak isterim çünkü Gnar'ı kesmem giderek zorlaşacak. Fakat dediğim gibi Gragas'ın seviye 2'de gelme ihtimali var. Ha, orta koridora gitti seviye 2'de. Tamam. Şimdi agresif oynayabilirim. Çok kötü attım. Ama kazandık bu karşılaşmayı, hasar takasını. O EQ'yu tutturmuş olsam çok rahat bir şekilde kazanırdık. Manamızı çok fazla harcadık. Ama koridorda bir yandan çok fazla ittirmemeyi başardık. Onlar çok fazla minyonlara yaklaşmadığı için kendiliğinden olan bir ilerleme.
Bu çok keyifli olacak.
Q atmak istemedim onun için. Mana harcamak istemedim o minyon için.
Gragas bize gelebilir şimdi. Koridorun itildiğini görüp. O yüzden muhtemelen bu minyon dalgasını ittirip bir bakmam lazım neler oluyor diye. Yani totemem <laughs> lazım aslında. Güzel bir baskın. Şuraya atalım totemimizi. Bunları da biraz rahatsız edebiliriz minyon keserken. İlk kan rakip takım. Rakip ormancı takip etmiş neler olduğunu. Güzel denemeydi bence. Şu anda üst koridora gelemeyeceğini biliyorum Gragas'ın. Yeterince hızlı gelemez en azından. Bütün oyunumu Gragas'a göre şekillendiriyorum. Gerçi olması gereken o yani. Koridor oyuncusunun yapması gereken ormana sürekli dikkat etmek herhalde. Ama hiç dikkat etmeyen biri de çok rahat avantaj sağlayabiliyor. Eğer rakip ormancı da dikkat etmiyorsa, hataları değerlendirmiyorsa, hiç dikkat etmeyen bir oyuncu sırf koridoru böyle domine etmek için daha iyi bir sonuç alabiliyor. Şimdi gelebilir sanırım. Alt koridorda değilse hala. Haritadan, ha, şimdi gördüm. Alt koridordaymış. Manam çok fazla olmadığı için denemiyorum Q atmayı boşuna. Durursa keseriz. Herhalde. Umarım.
Dönüşüm tamamlandı.
Kesemedik. Ama ölmeyeceğiz de. İkimiz de sıçra harcadık. Gragas ölme ihtimalim yok şu an. Lissandra'ya ölebilirim. Yine de o avantajlı çıktı diyebiliriz sanırım.
Ufka doğru ilerliyoruz.
Çünkü o kalıp minyon kesmeye devam edebildi. Yani minyonda önde olsak da deneyim anlamında o daha önde şu anda. Q'mu aslında sıçra atabileceği yere doğru atabilirdim ama E de atabilirdi.
Parlak bir gelecek için.
Bilmiyorum. Belki çekiç formuna geçip direkt Q'yla zıplasaydım o bir avantaj olabilirdi. Ama o daha bir riskli geldi. Neyse.
Ben Hep hazırım.
Eğer birkaç skor almazsak ya da bariz bir şekilde kendimizi öne çıkarmazsak muhtemelen Gnar bizden daha fazla iş yapacak. Ondan çekiniyorum. O yüzden bir avantaj kovalamaya çalışıyorum ama
Bu çok keyifli olacak.
bakalım.
Enerji ver.
Gragas buralarda olabilir. Biraz fazla açılıyor çünkü. Nasıl bu kadar fazla iptal ettim düz hatamı? Evet, şu an biraz riskli bir pozisyondayız. Işınlanımız duruyor, onun da ışınlanı duruyor. Şu an <laughs> yüzüm muhtemelen çok garip duruyordur. Böyle bir ekstra stresli. Sürekli dudaklarım hareket ediyor olabilir. Nefes alıp verişim bozuldu. O yüzden <laughs> tahmin edebiliyorum böyle bir şey olabileceğini. Denemez herhalde. Çok güzel. Cidden çok güzel. Keşke sıçram olsa. Hiçbir şey alamadım o skorlardan. EQ ya da QA yapabilecek durumda değildim. Çok fazla minyon vardı. Evet, barikat bile alamayacağız. Güzel. Bizim de ışınlanla gitmemiz gerekecek koridora. Hecarim'in bu kadar önde olması iyi oldu tabii. Zorlayacak mısın bu kadar gerçekten?
Bir rakip katledildi.
Yani bir kaybım olmadı onun zorlamasıyla. O yüzden şaşırdım zorlamasına.
Geçmişe mazi denir.
Çok fazla gerek yoktu aslında bu ışınlana ama kaybetmek istemedim bu minyon dalgasını.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Olabildiğince koridoru donduruyorum şu anda. Bu kadar fazla minyon varken daha fazla minyon kaçırıyor.
Elektrik ver.
Ultisi açılmış mıdır acaba? Süresini bilmiyorum. Şimdi Mega Gnar'a dönüşecek. Muhtemelen girmem mantıklı olmayacaktır. Sanırım kendi kendine dönüşmemek için uzaklaştı buradan. Yoksa uzaklaşmasının bir mantığı yok. Belki totemi yoktur ve Hecarim'in gelebileceğinden korkmuştur.
Gelecekle yüzleş.
Gragas'ı alt koridorda gördük. Agresif oynayabilirim ama dediğim gibi Mega Gnar'a dönüşecek ve ultisi geldi mi? Dövüşüyormuş gibi yapıp Mega Gnar'a dönüşmesini sağlayıp sonradan girebilirim.
İlerlemeyle gelen güç.
Ama çok fazla minyon kaybediyor. Sırf bunu yaparak bile, ekstra bir şey yapmaya çalışmadan bile. O yüzden çok gerek de yok aslında. Bitirip orta koridora gitsem nasıl olur?
Enerji ver.
Mega Gnar'a dönüşme şansı yok şu an, o yüzden. Böyle bir girdim hafiften. Ben direkt alt koridora koşacağım. Burada nasıl bir anda bitti o savaş? Çok fazla kişi var gibi görünüyordu. Yani sıkıntı bir durum göremiyorum benim açımdan. <laughs> Neden en önemlilerini kaçırıyorum? <sighs> İnanılmaz. Buraya kadar verdim bir de çok fazla minyon avantajım olduğu için. Gerçekten en önemli EQ'larımı kaçırıyorum. Çok kötü. Kusura bakmayın gözünüzü kanattıysam. Şu an çok kötü hissediyorum.
Çığır açacağım.
Jayce'in sanırım en zayıf yanlarından biri çekiç formundaki Q'sunun hasar vermesi için rakibin o menzilde kalıyor olması gerekmesi. Yani şu alanda kalması gerekmesi. Yok, bu tam göstermiyor. Şöyle gösterebilirim. Şu alanda, şu alanın içinde olması gerekmesi. Tamam, güzel.
En azından verdiğimiz avantajı geri aldık. Hasta mısın birader derken yaptığım tek şey ezberi çok az bozmak. Yani dümdüz koridora gelip öyle kesmeye çalışmaktansa şu bitkilerin oyuna nispeten yeni eklenmiş böyle bir öğenin avantajını kullanmak.
Sağ
Daha önce hiç böyle bir şey yapıldığını görmedim. Kesinlikle yapılıyordur. Çok basit bir şekilde şu an bunu yapabileceğim aklıma geldi. Çünkü fazla kaldı koridorda.
Korku bilmeden.
Bir avantaja sahip oldu. Muhtemelen o avantajı iyice sonuna kadar kullanmak istedi.
Fırtınayı hisset.
Ama hata yaptı. O kadar kalmaması gerekiyordu koridorda. Yani ne zaman doğacağım belli. Ne kadar hızlı gelebileceğim belli koridora. Bir hata. Oh, çok fazla vurdu. Ben de daha fazla durmayayım. <laughs> Ona <laughs> hata yaptın dediğim şeyi ben de tekrarlamayayım en iyisi. Çünkü eşya alabilecek durumdayım. Aslında bir dakika daha oyalanırsam ışınlanla birlikte üst koridora gidebilirim. Bir de şunu kullanabilirim can doldurmak için. Hatta belki Hecarim'le birlikte bile gidebiliriz. Başlayabiliriz istiyorsan. Ha tamam. Gitmek istiyormuş.
Güç vuruşu.
Acaba Gnar buradan geçer diye mi özellikle burada bekliyordu? Ben onu düşünemedim az önce.
Tüm gücünle vur.
Ben şöyle düşündüm. Ben Gnar'la savaşmaya çalışırım. Gnar benim üzerime gider. Canım az olacağı için. Sonra Hecarim gelir diye düşündüm. Ama muhtemelen Gnar orta koridordan geçer diye düşündü o.
Hız ver.
İlginç. Gragas'ı sıkıştırabilirler diyecektim ki Lissandra kesmiş bile Zed'i.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı.
Evet. Youmuu'yu tamamladık. Şimdi ikinci eşya olarak
Karşı koyma vakti geldi.
bir yandan da şunu alayım. İkinci eşya olarak ismini hatırlayamadığım Draktharr'ın gece kılıcı eşyasını alacağım. Çok fazla minyon var. Kim geliyormuş? Üst koridora mı gelecekler? Ben alt koridora geçebilirim.
Evet. Alamete gidelim. Üst koridor kulesini alabiliriz alametle birlikte. Daha iyi nasıl değerlendirebiliriz? Şu an orta koridorda hiç kimse yok. Bizimkiler orta koridorda. Belki orta koridorda daha iyi değerlendirebiliriz. İkinci olarak normal W geliştiriyordum ben. Ama bu maç E daha iyi olur gibi geldi Gnar'a karşı. Hoş, çok fazla bireysel mücadelelere girmedik ama. Şu an. Neden üzerimize yürümeye devam etti? Ben <laughs> illaki geri gider diye EQ'yu bu sefer bilerek arkaya attım. <laughs> Görmediniz. <laughs> Sıçratıp atmamak arasında kaldım. Çıkabilecek miyim? Beni o süreçte kesecek mi? Yoksa sıçratmaya vaktim olacak mı? Emin olamadım. Bunu çok fazla düşündüm. Sonra son bir saniyem kala, belki saliseler içerisinde, sanki sürem var, bir sıçratayım ben dedim. Ve tabii ki, tabii ki o panikle attığım için kaçırdım. Güzel.
Parlak bir gelecek.
Hala üst koridora gidiyorum ama kuleyi almadığım için sanırım çok da yanlış bir hareket değil. Youmuu'yu koridora hızlı dönmek için kullanabilirim aslında. Bekleme süresi çünkü oldukça kısa. Ve zaten muhtemelen Youmuu'yu kullanmam gerektirecek bir savaş olmayacak. Totem atmadan yapmayayım bunu.
Dönüşüm tamamlandı. Güç vuruşu.
Evet, Gnar'a hasar verememeye başladım. Yani oyun başında çok güçlü olsa da Jayce'in gücü gitgide düşüyor. Oyun ortasında bir anda böyle bir güç patlaması yaşadığı durum var. Ama ondan sonraki her anda bunlar üstün. Zorlayacak mı gerçekten?
Fırtınayı hisset.
Yine yedik o ultiyi.
Kaçtı. Ama Hecarim aldı. Güzel. Aslında dönmeyeyim. Çünkü Hecarim şu an çok güçlü durumda. Çok rahat bir şekilde kuleyi alırız. Yani korkmama gerek yok şu an herhangi bir şeyden. Hecarim yanımda olursa tabii. Çok iyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gnar'ın ışınlanı yok diye biliyorum. Orta koridora gelmek için kullanmış olması lazım. Çünkü o animasyonu görmedim. Dikkat etmedim ona. Ama ben Gnar'ı üst koridorda bırakıp orta koridora geçtim. Çok fazla minyonla uğraşıyordu. Bir anda orta koridorda belirdi. Garanti kullanmıştır ışınlanını. Hecarim ve Caitlyn kesecek zaten Vayne'i muhtemelen. Benim ekstra oraya gitmeme gerek yok. Belki çıktığı gibi Baron alabiliriz. Şu an bayağı üstün durumdayız. 27'ye 9. <laughs> Bir önceki oyundan dersimi aldım. Rehavete kapılmayacağım bu skoru gördükten sonra. Evet, üst koridorda uğraşırken ben de orta koridor kulesine vurabilirim. Aslında gidebilirim ama 4 kişiler yani buraya gitmem daha mantıklı. Hatta hiç dönmeseydim keşke. Şu an klavyemde space tuşu bozuk. Space tuşu bozuk olduğu için karakteri hızlıca kendime çeviremiyorum. F1 artık kendine çevirmiyor sanırım. Gerçi ayarlamasını, tuş atamasını yapabilirdim ben onun ama. Öyle olunca diğer oyunculara bakmak için böyle hızlı... Daha doğrusu pardon, F1 oyunda çalışmıyor değil. Klavyemde F tuşları da inaktif durumda. Çünkü ben sadece F1 çalışmıyor diye sanıyordum. Şimdi F2'yi de denedim. Şimdi aklıma geldi. Neyse, F1 F2 ile rahat rahat gezemediğim için şampiyonlar arasında mouse hakimiyetim de elimde yavaşladığı için hani şunu hızlı bir şekilde yapamadım. O yüzden önce bir geri çekildim. Ne olur ne olmaz ekstra hasar yemeyeyim o sırada beklenmedik bir durum olursa diye. Tam olarak gerekli altına sahip değilim almak istediğim eşyayı alabilmek için. O yüzden biraz orman keseceğim. Çok az daha.
Bu ejder bu kadar öndeyken almamız gereken bir ejder değil aslında. Yani ejder almadan doğrudan baron güçlendirmesini kullanmamız daha mantıklı aslında. Hecarim almak istiyor ki hızlı da alıyor. O yüzden.
Enerji ver.
Orta koridor kulesinin bir vuruşluk canı kalmış. Avantajımızı kullanabilir miyiz acaba? Yani kuleye güvenip kule altında beklerler mi diyordum da beklemediler.
Gelecekle yüzleş.
Ah, kurtlar. Kaçamadım onu. Caitlyn neden çıktı? Lütfen riskli olacağını düşündü. Şöyle yapalım. Gnar bana ne zaman dönecek? Merak ediyorum. Şu savaşa katılmam lazım. Güzel. Bitiririz buradan. Minyonlarımız bitti ama alırız o kuleyi.
<laughs> Oyunun her aşamasında konuşmam gerekiyormuş gibi hissediyorum sıkıcı bir video olmaması için. Ama hani burada da bir şey söylemeye gerek yok zaten. Oyun bitti. <clears throat> Şöyle çok mu garip duruyordum? Bu sefer çok garip duruyordum biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Acaba bir tik edinmiş miyimdir yıllar içerisinde? Bir de şimdi böyle ekstra bir stres yapıyorum oyun oynarken. İşte video çekmeye alışık değilim. Üstüne oyuna alışık değilim tam olarak. Ya, oyuna alışmak için Urf <laughs> oynadım daha çok. Çok, çok yanlış bir şey ama Urf'u da çok seviyorum. Böyle bir ekstra heyecan yapıyorum maçlarda. İstatistikleri görmek istiyorum ki Hecarim'e şöyle bir destek olalım. Güzel bir maçtı. Koridor aşamasında birkaç tane hata yaptık. Bence rakip ormancıya karşı yeterince tedbirli oynadık ki Gragas bize hiçbir şekilde başarılı baskın atamadı. Gnar'a karşı yeteri kadar iyi oynayamadık. Yani hasar takaslarımız fena değildi oyun başında ama sonuç olarak ilk olarak skorda o öne geçti. Bu güzeldi. Yani güzel değildi daha doğrusu. Güzeldi derken ders alabileceğim bir şeydi. Biraz korkak oynadığım için sanırım orada yeterince iyi oynayamadım savaşlarda. Hep böyle bir kafamın içinden hata yapmayayım, işte bir yandan dikkat edeyim falan <laughs> geçiyor. Bu da strese sokuyor. Bu sefer hata yapmaya meyilli hale geliyorsun falan. Psikolog olmak ilginç. Yani <laughs> teoride oyunun psikolojik yönüne dair birçok şeyi merak ediyorum. Birçok konuda teori üretiyorum. Birçok şeye dair mantık yürütmeye çalışıyorum. Teoride bunları da bir nebze yapabiliyorum ama şimdi bu oynanış videosu istediğiniz için özellikle bunu da yapma gereği duyuyorum ama böyle kendimi tam olarak hazır hissetmeden yapıyorum oynanış videosu çekme olayında. Kendini hazır hissetmek de mükemmelliyetçi karaktere sahip biri için <laughs> oldukça zor bir şey. Onun hazır hissetmeyi beklesem zaten bayağı bir beklerim. Yani o açıdan da aslında bir yandan iyi spontane hareket edebilmeyi öğrenmek ama böyle her videonun sonunda maksat muhabbet gibi konuşuyorum biraz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Hoş bir anda çok fazla video yükleyeceğim. Kaç kişi bu kadar videoyu seyredecek? Baştan sona seyredenler olacak, onları da bilmiyorum ama önemli değil yani kişi sayısı. Ben sadece karşımda şu an biri varmış gibi hissediyorum. O yüzden muhabbet etmek hoşuma gidiyor. Öyle. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.